Ayşe, sen annemin sözlerine takılıp canını sıkma sakın. Onu iyi tanıyorsun. Sen her ne yaptıysan iyi niyetle yaptın ve bunu ancak senin gibi iyi bir insan yapardı Ayşe.
Günümüzde hiç kimse iyi niyetten ve hoşgörüden etkilenmiyor. Annem doğru diyor. O çok bencil bir insan. Hiç kimseyi umursamıyor. Hiç kimseyi sevmiyor. Benden şüphelenmesi bile yeter. Bana onun hayatındaki değerimi hatırlattı. Ona göre her kız benim yaptığım iyiliği yapabilir. Evet, çünkü onun parası var. Yani onun için vefa, duygular, evlilik hepsi parayla satın alınabilir. O beni hiç umursamıyor. Sadece bana iyilik yaptı. Eve dönmeyecek misin diye sordu. Aklınca beni düşündü. Bana hakaret etti ve evinden kovdu. Benden bir özür dilemek yerine sanki iyilik yapıyormuş gibi konuşuyordu. Her sözünde bana iyilik yaptığını gözüme sokuyordu. Annesi onu yalnız bırakmamam için benden bir söz aldı. Bu sözü tutmak zorundayım. Ama Banu, eğer o beni terk etmeye karar verdiyse ben ne yapayım? Ben mi yanlış yaptım? Benim hatam mı? Evliliğimizde ben mi suçluydum?
Ayşe, Ayşe senin hiçbir suçun yok. Ve zaten yanlış anlayan ve şüphelenen Basit. Görürsün çok pişman olacak. Ağlama. Ayşe. Ayşe.
Ben sütü istemedim.
Efendim, Ayşe Hanım size süt vermemi söyledi.
İlaçlarım nerede?
Getiriyorum.
Tamam, sen git.
Peki.
Gece yarısı ateşi yükselirdi. Ona ilaç verirdim. Şimdi ilaç alıyor mu bilmiyorum.
Ben onu arayayım mı?
Evet, onu ara ve ilaç alıp almadığını sor. Sonra da kapat.
Tamam.
Ya da boş ver.
Ben bu saatte onu aramamın doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani neden onu sen aramıyorsun? Çünkü o senin kocan. Ne olacak ki?
Neden endişeleniyorum ki? Kerim onun yanında. O halleder. Of.
Bu odadan hiç hoşlanmıyorum. Bu sessizlik bana musallat oluyor. Onu hiç özlemeyeceğimi düşünmüştüm. Ama öyle olmadı.
Ben babana bu şekilde ihanet edemem. Sizi boşayamam. Bunun bir parçası olmak istemiyorum.
Bobby hala, bu çiçekler de ne?
Onları hizmetkarınız getirdi. Çok güzeller değil mi?
Kerim
Selamünaleyküm.
ve aleyküm selam. Bu
Bir saniye. Zafri, getir.
Kerim, bunlar da ne?
Ayşe Hanım bunları Basit Bey gönderdi. Ben gideyim mi?
Tamam.
Ne bu dram? Bunun arkasındaki amaç ne?
Bunda ne amacı olabilir ki? Çiçekler sevgiyle gönderilir. Yani aslında teşekkür için göndermiş olmalı. Burada bir kart var. Bakın.
Niye teşekkür ediyor? Madem öyle onu almaya gelseydi. Ben Narin kızımı ona emanet etmiştim. Eğer ona değer vermiş olsaydı o zaman onu evden kovmazdı. Şimdi otur ve bu çiçeklere bak, hiçbir şey olmayacak. Kendisi gelemedi. Zengin olduğunu göstermek için bir sürü çiçek yollamış. Saçma sapan şeylerle göz boyuyor.
İçinde ne yazıyor?
Teşekkür ederim.
Kişisel bir not yok mu?
Kişisel not?
Sanırım bugünlük yeter.
Önce bir oturun kontrol edeyim. Ondan sonra.
Tamam.
Burası çok acıyor mu?
Hayır.
Pekala. İyi ilerleme. Haftaya pazartesi görüşürüz. Diyetinize dikkat edin, dinlenin, ilaçlarınızı alın.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Verdin mi?
Evet efendim.
Ayşe gördü mü?
Evet, Ayşe Hanım da oradaydı. Çiçekleri verirken gördü.
Ne dedi?
O hiçbir şey demedi efendim.
Öyle mi?
Evet.
Git.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.